Allah'a ve Resulüne iman etmişlerdir. Cemiyetli bir işte bulundukları vakitte ondan istizan etmeyince gitmezler.
Evet, emrin camiin diyor. Bütün müminleri bir araya getirecek bir iş demek. Herkesi alakadar eden açılımında bir iş demek. Bütün toplumu alakadar eden bir iş. Başta Efendimiz asliyet planında bu türlü şeylerde insanları toplayıp onunla meseleleri meşveret et, hemen aradan kalkıp sıvışma mevzu. Müminler izin alır öyle giderler. Ciddi bir mazeretleri varsa. Öbürleri ya yalan yere, Tevbe suresinde de ifade ettiği gibi yalan yere mazeret beyan ederler. Orada da malum Efendimiz'e afallahu enke, Allah'ın affedesini izin verdin onlara diyor. Bunun gibi. Ala emrin camiin, insanları bir araya getirecek, bütün insanları alakadar eden bir iş etrafında demek.
Bazı işleri için senden izin istediklerinde sen de onlardan dilediğine izin ver. Onlar için Allah'tan mağfiret isteyiver.
Mutlak meşru bir mazereti olabilir. Orada bir kolaylık gösteriyor. Fakat bazıları da böyle bu kolaylığı suistimal ederek bu ölçüde bir mazeretleri yoktur. Gitmeseler olabilir. Onun için hemen fezlekede de orada Cenab-ı Hak gafurdur, rahimdir. Yani bazıları yine orada bir fırıldak çevirebilirler diyor. Her kelimenin yerinde kullanılmasına göre mutlaka bir şey ifade etmesi söz konusudur.
İçinizden birbirini siper ederek sıvışıp sıvışıp gidenleri Allah muhakkak biliyor.
Allah'a kurban olayım. Onun bilmesi ne güzel. İlmike ve hali yunina an suali. İçimden geçenleri biliyor. Bazen içinden şu da hemen geçer gibi, yarım böyle başını uzatıyor bir şey geçmek üzere. Böyle şunu böyle yapıyor, yapsa böyle filan. Bununla bir tahakküm gibi bir eda bir üslup olduğunda istiğfarla onu boğmak lazım. Size gelmiyordur da bana çok geliyor. Diyorsun, ne diyorsun böyle bir sürü eşrar. Eşrarın arkasında füccar, füccarın arkasında küffar. Hepsi kendine göre, kendi düşünce dünyalarına göre farklı karakterde komploları var, hileleri var, entrikaları var. Başlarına dola filan diyorsun. Sen duyuyorsun, semisin, alimsin, basirsin, görüyorsun. Böyle azıcık bu gelse yani. Niye hala bunlar duruyor lan, sen kim oluyorsun ki soru soruyorsun? İşte onu boğmada zorlanıyorsun biraz.
Burada yani bu secdede gelir, kıyamda gelir tabi. Kıraati kesip de hemen orada estağfurullah çekmek de yani. Hele bir de camide cemaatin önündeyseniz o türlü şeyler. Zat-ı üluhiyetle hayalinizde bile münasebete geçerken nezahetten, nezaketten, terbiyeden, saygıdan ayrılmamak lazım. Terbiyesizliğin hayalini bile öyle bir boğmalısınız ki yedi ceddine tövbe etsin bir daha hortlamamak üzere. Epey zor biliyor musunuz yani kulluk? Sırattan geçmek gibi zor. Bir şehrahta yürümek gibi de kolay. Yetesellelûne min külli vaza. Biri diğerinin gölgesini işte böyle. Sen şöyle az dursan da beni görmeseler, ben bir sıvışsam diyor yani öyle kendi aralarında. Bunu yapanlar da münafıklar. Fakat bunun radyoaktif tesiri diğer müminlere de sıçrayabilir. Zayıf da henüz o mevzudaki adabı bilmiyor. Bedeviyetten gelme insanlar. Valla biz de böyle yapalım yani. Biz de böyle yapalım filan olabilir yani. Çoğumuzu o türlü şeyler hep bulaşmış olabilir. Kafirden, münafıktan, dinsizden, imansızdan. Batı terbiyesiyle yetişmiş sergerdanlardan bize bulaşan şeyler de olabilir yani. Sadece münafıklara mahsus değil.
Hocam bu şekilde kalkıp gitmeler kalanlar üzerinde ne gibi psikolojik bir tesir?
Çözülmeye, dağılmaya sebebiyet verir yani. Sadece o değil de yani diyelim ki birisi çok önemli bir mevzuyu tahlil ediyor veya tahlil edecek, niyet etmiş, kafasında tasarladığı. Birisinin gitmesinin yanında birisinin başka şeylerle alıp mesela diyelim siz çok hayati bir şey konuşuyorsunuz, her şeyi dağıtır, umumun hukukuna tecavüz olur. Denecek şeyler denmez yani. Millet gözünü kapatıp yapmıyor ki. 30 sene, 35 sene ben cami kürsülerinde gördüm hep bunları yani. İnsanı kürsüden indirecek şekilde böyle oturur karşında, bağdaş kurar, onun saçını kaşır, kaşını kaşır, saçıyla başıyla oynar filan. Yanındakine bir şeyler fısıldar böyle. O genel atmosferi bozar yani. Konsantre olmuşsunuzdur bir mesele, birdenbire gözünüz takılır ona. Evet, hukuku ammeye tecavüzdür bunlar, haksızlıktır. Bu abide ikame mevzuunda ırgat gibi çalışmak, beklentiye girmemek, kendini bir çırak, bir ırgat gibi görmek. Halk sana nasıl bakarsa baksın seni böyle en yüksek ağaçlardan daha yüksek bir abide gibi görseler bile kendini karınca gibi görmek bir taraftan.
Yaşını başını aldığın zaman bile kendine bir çocuk nazarıyla bakmak. Yaptığın işler açısından benim yerimde bu imkanlara sahip başkası olsaydı kim bilir neler yapardı. Bu işler benim beceriksizliğime, idraksizliğime takıldı, böyle kaldı gibi sürekli kendinizle yüzleşerek, ben değil de siz yani, ben irapta mahallim yok. Yüzleşerek hep ancak böyle götürülürse bu mesele istikbal vaat eder. Temadisi söz konusu olabilir. Yoksa mesele bize mal edilmeye kalkınca o mesele de bizleşir, ilahileşmeden çıkar, Rabbanileşmeden çıkar. İşin ilahi ve Rabbani olmasını mı arzu edersiniz yoksa kendi darlığınız içinde bizleşmesini mi arzu edersiniz? Mesele o.
HerkulNagme. Her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.